Serdar Yıldırım hakkındaki düşüncemi sormuş Fatih Doğan. Teşekkür ediyorum. Türk güreşinin parlayan yıldızı. Hiç kuşkusuz. En büyük önünde engel sakatlık. İnşallah sakatlık yaşamayacak. Bu tür mağlubiyetler onu daha güçlü kılacak. Ve bu yıl ikinci yılı, daha doğrusu 1,5 yıl geride kaldı baş pehlivanlıksa önümüzdeki yıl düşünemiyorum bile Serdar Yıldırım'ın performansını. Bizzat üst düzey baş pehlivanlardan duyduğumu sizlerle paylaşmak isterim ki hepsi Serdar Yıldırım'ın çok ama çok yetenekli olduğunu, çok çok büyük tehlike arz ettiğini kendileri açısından bunu özgür bir dille ifade ettiler. En azından siz de bunu paylaşabilirim. Yani tüm üst düzey kalibreli baş pehlivanlar çekiniyorlar Serdar Yıldırım'dan. Bu arada İsmail Balaban bir anda kasnaktan çekerek beline dolanmak istedi ama Mustafa Taş'ı yakalayamadı. Tam yağlı güreş tabiriyle. Ama her an tam hakimiyet elde edebilirdi İsmail Balaban. Bakın koltuk altından ayağını da takarak boşluktan belini kavramak isterken çok hızlı bir şekilde toparlandı Mustafa Taş. Tek daldı. İsmail Balaban bir kez daha paçaya yöneldi. Bilekleri blokladı Mustafa Taş.
54 dakika geride kaldı.
Evet değerli güreşseverler, bahçelere gül lazım. Güllere bülbül lazım. Kınık Er Meydanı'nda kıran kırana final müsabakası yapan baş pehlivanlarımıza ömür eserlerinizden şöyle kocaman alkış lazım.
Bir anda yan kazık yan paçaya dolandı İsmail Balaban. İç kazığa paçaya doğru kaçırdı. Çok yakındı. Bir kez daha çok yaklaşmıştı, kaçırdı. Belki de hiç bu kadar yakınına girememişti Mustafa Taş'ın. Ama bu onu cesaretlendirecektir. Final özelinde %60 İsmail Balaban, %40 Mustafa Taş diyebilirim değerli güreş severler. O fırsatı yine aynı hücumu, aynı hamleyi yapabilir.
Köroğlu.
Çok netti, çok net. Ama Mustafa Taş'ı da tebrik ediyoruz. Çok güçlü bir şekilde toparlandı. Tekrar kasnakta, paçada İsmail Balaban.
Abi sen bak sakın hiçbir şey hazırlama. Bu şey yok mu? Ali Kurt'tan. Ali Kurt'tan 9 tane şey bu şey hazırlamış. Çeri domates hazırlamış.
Vallahi arabanın bagajı zor aldı. Sen hiçbir şey hazırlamadık abi. Anlamadım abi.
Bir kez daha yan kazıkta, kasnakta daha doğrusu düzeltiyorum. Yan kazıktan karşı paçaya koltuk altından hamle yaparsa İsmail Balaban o açıyı bulabilirse sonuca gidebilir. Final özelinde favorim İsmail Balaban. Şu ana kadar bu izlenimini bana verdi. Bilmiyorum siz değerli güreş severler ne düşünüyorsunuz? Yanılabilirim ama güreş akışına bakıldığında baş pehlivanla daha yakın görüyorum İsmail Balaban'ı. Yine paçaya hamlesi söz konusu. Bir kez daha peline girdi.
Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Balaban
Ve İsmail Balaban.
Zabıta
İsmail Balaban bu yıl ikinci düzenlenen Antalya Kaş Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin bir kez daha baş pehlivanı oluyor.
Severler, Kaş Belediyesi ikinci Yağlı Pehlivan Güreşleri Baş Pehlivanı İsmail.